Manisa Belediyesi daha önce yapı sahiplerine tebliğ ettiği imar kanununa aykırı kaçak yapıların yıkımına başladı. Hükümetin Van depremi sonrasında kaçak ve depreme dayanıksız yapıların yıkılması için belediyeleri mercek altına almasıyla denetimlerini sıkılaştıran Manisa Belediyesi, kent genelindeki kaçak yapılara yönelik başlattığı çalışmalara hız verdi. Belediye ekipleri Spil Mahallesi dört bin üç yüz on dört sokakta daha önce sahiplerine tebligatları yapılan dört kaçak yapıyı yıkım için sabah saatlerinde mahalleye gitti. Emniyet ekiplerinin de yoğun güvenlik önlemi aldığı yıkımda imara aykırı yapıların ikisi yıkıldı, ikisi için de yapı sahiplerinin kendi imkanlarıyla yıkacağını bildirmesi üzerine tutanakta taahhüt alındı. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kaçak yapılaşmada vatandaşlara büyük görevler düştüğünü söyleyerek, kentin geleceği adına kaçak yapılara müsaade edilmemesi ve bu durumlarda gerekli şikayetlerin yapılması gerektiğini belirtti. Başkan Ergün, ruhsatsız ve hazine arazisi üzerine yapılan kaçak yapılar kentimizin geleceğini de tehdit etmektedir. Biz Manisa Belediyesi olarak kaçak yapılar noktasında üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz. Vatandaşlarımızın da kaçak yapılar üzerinde hassasiyet göstermesini istiyoruz dedi. Kaçak yapılarla ilgili yürüttükleri çalışmaları hükümetin çıkardığı yasalara göre yaptıklarının altını çizen Başkan Ergün, bu konunun kesinlikle siyasi malzeme olarak kullanılmaması gerekir. Çıkarılan yasaları uygulamamamız halinde görevi kötüye kullanmaktan dolayı hakkımızda hapis cezasına kadar giden cezalar verilebiliyor. Biz kimsenin düzeninin bozulmasını istemeyiz. Ancak yasaların bize yüklediği sorumluluğu yerine getirmemiz gerekiyor diye konuştu.